Dynamic moddayım. Önümde şöyle bir 200-250 metrelik düz bir alan var. Sıfırdan 100'e kaç saniyede ulaşacağım. Daha sonrasında da rampa geliyor. Rampa performansını da şöyle size hissetmiş olurum. Yol müsait. Kökledim şu an gazı. Sardım. Sesi duydunuz değil mi? 6000'de vites çevirdim. 6000-6500 arasında. 100 kilometre. Güzel. Hızlanma isteğim devam ediyor. 130 kilometre. 150 kilometrede şu an düzlük bitti. Biraz daha rampaya doğru çıkıyorum ama hızlanma isteği devam ediyor. 170 ve 180 olacak mı? Bak rampaya sardığım için ama ayağımı gazdan çektim. Şu araç çıkabilir diye. Neyse. Bir ufak frenleme yaptık. Hemen şöyle manuel yapalım. Vitesimizi küçültelim. Abi manuel kullanacaksın bu arabayı. Dördüncü vitese inmeme izin vermedi. 138 kilometredeyim. 5. vitesteyim. Ama güzel. Şu an iyi eğimdeyim arkadaşlar. Eğim baya güzel eğim var. Ve iyi çıkıyorum bak. 145, 150 kilometredeyim.